Herkese merhabalar, ben astrolog Aycan Balan. Şimdi sizler için çok şahane bir konsept hazırladım. Bu konsepte mini astroloji dersleri videosu. Astroloji öğreniyorum ders 1, astroloji öğreniyorum ders 2 şeklinde ufak, bilgilendirici, yeniden sıfırdan astroloji öğrenmek isteyenler için bol bilgilendirici ama sizi sıkmadan da bilgi verebileceğim dersler planladım diyelim. Bu hafta tabii ki sizlere ilk başta sıfırdan başlamak gerektiği için astrolojinin en popüler konusu tabii ki evler, astrolojide evler ve zodyaktan bahsetmek istiyorum. Astroloji haritasını yorumlarken tabii ki biz aslında baktığımız zaman gezegenlerin evlerde olmalarını veyahut da işte bir dolunayın ya da bir yeni ayın ya da bir tutulmanın hangi evde olacağına bağlı kalarak aslında yorum yapıyoruz. Bu noktada tabii ki astrolojideki evlerin anlamlarını çok iyi bilirseniz bir gezegenin hangi evde neyi ifade ettiğini çok daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Zodyak'ta astroloji haritasında 12 tane evimiz var. Şimdi tek tek bütün evlerin anlamlarını size anlatmak istiyorum. İlk başta birinci evden başlıyoruz. Birinci ev zaten her zaman ascendantımızdır. Ascendant her zaman birinci evden başlar ve sonrasında ascendantınızla beraber sıralı bir şekilde devam eden burçlar ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev, beşinci ev, altıncı ev şeklinde devam eder. Birinci ev bizi anlatır, bizim kimliğimizi anlatır, kişiliğimizi anlatır. Bizim dış dünyaya yansıttığımız yüzümüz gibidir. Aynı zamanda fiziksel özelliklerimiz hakkında da bize oldukça fikir verir. Birinci evinizde bulunan gezegenler aslında tabii ki bir harita sahibi için inanılmaz derecede önemli. Bu noktada özellikle birinci evin üzerindeki gezegenler hem kişinin kişiliği, karakteri, dışarıya yansıttığı imajı ile ilgili bizlere fikir verirken hem de aynı zamanda biz burada birinci evin üzerindeki gezegenleri kişinin maskeleri olarak yorumlayabiliriz. Örneğin kişinin birinci evinde mesela bir Uranüs gibi bir gezegen varsa bu kişi için farklı, sıra dışı. Bu kişi için gördüğünüz gibi her cadının bir kedisi vardır <laughs> arkadaşlar. Benim kedi de kadraja girmek istedi. Birinci evinizde Uranüs gibi bir gezegen varsa kişinin kimlik ve karakteri farklı ve sıra dışı olacaktır. Biz bu insana Uranüsyen bir insan diyebiliriz. Ya da birinci evinizde mesela Satürn gibi bir gezegen varsa bu aslında dışarıdan ilk bakışta insanların sizi daha soğuk, daha mesafeli algıladığını gösterebilir. Bunun haricinde birinci ev bizim her zaman fiziksel görüntümüz, dış dünyaya yansıttığımız imajımızı anlatırken aynı zamanda mesela buradaki yükselen burcunuz ve yükselen burcunuzun yöneticisi sizin fiziksel özelliklerinizi de belirler. Bir de tabii ki birinci ev inanılmaz derecede önemlidir. Bunun yanı sıra birinci ev mesela ayakta atlattığımız sağlıkla ilgili konular hakkında da bize fikir verebilir. İkinci eve geçecek olursak ikinci ev tabii zodyakta aslında doğal olarak Boğa burcunun evidir. Ama tabii ki sizlerin haritasına göre burada farklı burçlar söz konusu olabilir. İkinci ev tabii ki parayı anlatır ve öz değerle ilgili konuları aslında anlatır. İkinci ev mesela bizim parayla olan ilişkimiz, parayı nasıl kazanabiliriz? İkinci evimizdeki gezegenler aslında bizim Parayı nasıl kazanabileceğimizle ilgili bize fikir verir. Örneğin ikinci evinizde Neptün gibi bir gezegen varsa bu spiritüel konulardan para kazanma ya da mesela sulardan, denizden ya da sinema sektöründen para kazanmayı mesela getirebilir. Ya da ikinci evinizde mesela Venüs gibi bir gezegen varsa bu kadınlara yönelik iş veyahut da mesleklerle ilgili konularda para kazanacağınızı gösterebilir gibi düşünmeniz gerekiyor. Bir de tabii ki ikinci ev aynı zamanda bizim öz değerle ilgili konularımızı anlatacaktır. Yani kendi bedenimizi anlatır, bedenimizi ne kadar sevdiğimiz, öz değerimizi nasıl algıladığımız, öz değerimizle ilgili sorunlar, sıkıntılar var mı? Örneğin burada mesela Güneş gibi bir gezegen varsa kişinin hayatında öz değerle ilgili ve bir de Güneş'in açıları sıkıntılıysa kişinin hayatında babadan gelen öz değer eksiklikleri ve öz değerle ilgili sorunlar olabileceğinden bahsedebiliriz gibi. Üçüncü ev en alengirli ve en sevdiğim evlerden bir tanesidir. Zodyak'ta burası doğal olarak İkizler Burcu'nun evidir ve üçüncü ev bizim yakın çevreyle olan ilişkilerimizi anlatır. Kardeşlerimizi anlatır, komşularımızı anlatır. Kısa yolculukları, kısa mesafeleri anlatır. Ülke içerisinde yaptığınız her türlü seyahatler üçüncü evdir. Örneğin buradan kalktınız, Kars'a gittiniz. Bu bir üçüncü evin konusudur. Liseye kadar olan öğrenim hayatınız yine üçüncü evi anlatır. Gene anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler, projeler, kardeşlerinizle olan ilişkileriniz, zihninizi nasıl kullandığınız, insanlarla nasıl iletişim kurduğunuz, iletişim diliniz tamamen üçüncü evle oldukça ilişkilidir. Bir de üçüncü ev bizim ergenliğimizi anlatır. Ergenliğimizi nasıl geçireceğimize, özellikle çocuklarınız varsa bu noktada mesela üçüncü ev veyahut da üçüncü evin yönetici gezegeni ergenliğini nasıl geçireceği ile ilgili bizlere fikir verebilir. Dördüncü ev astrolojide en önemli evlerden bir tanesidir. Burası zodyakta doğal olarak Yengeç burcunun evidir ama hem hayatın başlangıcı hem hayatın sonu hem mezar yeri diyebiliriz. Hem aile köklerimiz, atalarımız, içinde doğduğumuz evi aynı zamanda anlatır ve burası aynı zamanda tabii ki karmanın evidir. Ve karma açısından baktığımız zaman 4. ev, 8. ev, 12. ev, 6. ev tamamen karmik evler diye tabir ettiğimiz evlerden bir tanesidir. Dördüncü ev özellikle ata karmalarınızı anlatırken buradaki ata karmalarınız illaki anneniz babanız olmak zorunda değil. Annenizin işte dedesinin dedesi de olabilir. Tamamen sizin aslında köklerden getirdiğiniz karmik yükleri de beraberinde getirir. Ama bunun haricinde içine doğduğunuz ev, içinde büyüdüğünüz aile, sizin yuva konularını nasıl algıladığınız, kendi evinizle olan ilişkinizle tamamen dördüncü evin konusudur. Aynı zamanda burası kadınlar için rahim enerjisini ve doğurganlığı da anlatan evlerden bir tanesidir. Ve bir de tabii ki hayatın sonu ve mezar yeri olarak da burayı düşünebilirsiniz. Beşinci ev Zodyak'ın en eğlenceli evlerinden bir tanesi. Burası Aslan Burcu'nun evidir ama sizin haritanıza göre tabii buralarda farklı burçlar olabilir. Beşinci ev en eğlenceli evlerden ve en sevilen evlerden bir tanesidir. Beşinci ev açısından baktığımız zaman <laughs> yok yoktur bu evde.
Aşk hayatınız, flörtleriniz, ilişkiye olan bakış açınız, çocuklarınız, yaratıcılığınız, yetenekleriniz, eğlenceniz, bunun yanı sıra sahneye çıkma, çocuklarla olan tamamen ilişkileriniz, hobileriniz, kumar gibi, borsa gibi, kripto paralar gibi bu konularda mesela şanslı mısınız, değil misiniz? Kumarda para kazanabilir misiniz, kaybedebilir misiniz? Borsada risk almalı mısınız, almamalı mısınız? Bunlar hep 5. evden bakılır. Aynı zamanda tabii ki 5. evin bir de şöyle de bir anlamı vardır. İşe yaşadığınız ilk cinsel deneyimlerde tamamen 5. evdir. Ve hem sizin çocukluğunuzu anlatırken hem de aynı zamanda sizin çocuklarınız hakkında da fikir verebilir. Örneğin burada mesela 5. evinizde Mars gibi bir gezegen varsa ya da Mars tarafından yönetiliyorsa çocuklarınızın biraz hareketli, biraz yaramaz olabileceğinden bahsedebilir. Aynı zamanda ilişkileri ve size gelen flörtleri ve aşk hayatına olan bakış açınızı anlattığı için burada mesela ilişkilere ilk başlama anı tamamen 5. evden gelir. Ya da size gelen partnerlerin fiziksel özellikleri de yine 5. ev gibi bakılabilir. Mesela burası Merkür tarafından yönetiliyorsa ya da Merkür gibi bir gezegen varsa kendinizden daha yaşça küçük kişilerle mesela birlikte olma ya da bu tarz kişilerin size geliyor olması şeklinde çalışabilir. 6. ev Zodyan Başak Burcu'nun evidir burası. Şimdi 6. ev tabii biraz alengirli evlerden bir tanesidir. Birçok konuyu anlatır. 6. ev bir kere baktığınız zaman gündelik rutinleriniz demektir bir. İkincisi uzak akrabalarınızı anlatabilir. Evcil <laughs> şekil A1'de gördüğünüz gibi evcil hayvanlarınızı anlatabilir. Evcil hayvanlarınızın kişiliği ve karakteri hakkında bize fikir verebilir. Bunun yanı sıra 6. ev hastalıklarla ilgili konuları anlatır. Yani buradaki hastalıklar kronik rahatsızlıklar. Biz mesela bir doğum haritasında kişinin sağlıkla ilgili potansiyellerini anlamak için 6-12 aksına ve ascendantına mesela bakarız. Buradaki 6. evdeki gezegenler ya da 6. evdeki burçlar mesela kişinin olası sağlıkla ilgili yaşayabilecekleri potansiyelleri bize anlatır. Bir de 6. ev aynı zamanda iş hayatımızı anlatır. İş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz, gündelik iş rutinlerimiz ve işte çalışırken mesela nasıl bir kişiyiz, nasıl bir kişilik ya da karakter sergiliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bir diğer en önemli evimiz 7. ev. Bana kalacak olursa tabii bütün evler çok önemli ama özellikle 1, 4, 7 ve 10. evler Ascendant, Descendant, MC ve IC hattını anlattığı için oldukça önemlidir. 7. ev tabii Ascendant'ın tam karşıt evi olan bir evdir ve bizim ikili ilişkilerimizi, evliliğimizi ve partnerimizi, ortaklı ilişkilerimizi, aynı zamanda açık düşmanlıklarımızı anlatan bir evdir. Şimdi bir kişinin ilişki potansiyelini yorumlamak için biz tabii ki 7. eve bakarız. Buradaki 7. ev özellikle kişinin evliliğiyle ilgili bize fikir verebilir. Eşiyle ilgili fikir verebilir. Eşinin kişiliği, eşinin karakteri, eşinin ne iş yaptığıyla ilgili bilgileri biz 7. evden alabiliyoruz.
Hatta bununla da ilgili 7. ev ve ilişki potansiyellerimiz, 7. evdeki gezegenlerle ilgili ayrıca zaten bir video yapmayı düşünüyorum. Bunun yanı sıra 7. ev bir de ortaklı işleri aynı zamanda anlatır ve danışmanlıkları da anlatır. Mesela diyelim ki siz astroloji biliyorsunuz ve astroloji danışmanlığı yapıyorsunuz. Size gelen danışmanlıklarda mesela 7. evden bakılacaktır. Bir de burası açık düşmanlıkların evidir. O yüzden aynı zamanda dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Astrolojinin en kafa karıştıran, en korkulan evlerinden bir tanesi 8. ev. Burası Akrep Burcu'nun doğal evidir ama tabii ki 8. ev açısından baktığımız zaman bana soracak olursanız inanılmaz derin anlamlar taşır. 8. ev evet eşin parasını, eşin gelirlerini, ortak gelirleri anlatır. Yani bir nevi finansal konularda aynı zamanda 8. evin içerisindedir. Mesela miras gibi konular. Size gelecek olan miras kalacak mı? Miras yedi mi olacaksınız? Eşiniz zengin mi olacak? Eşinizden yana gelirlerden fayda edecek misiniz? Fayda kazanacak mısınız? Kazanmayacak mısınız? Bunlar 8. ev. Okült konuları anlatır, gizli gizemli konuları anlatır. Mesela 8. evinizde var olan gezegenler sizin sezgilerinizi de anlatacaktır. Aynı zamanda ameliyatlar, krizler, size doğal olarak kriz çıkartan konular tamamen 8. evle ilişkilidir. Dönüşümleriniz, ölüm ama buradaki ölüm biraz tabii metaforik bir ölüm. Yani ruhsal bir ölüm. Ruhunuzun bir parçasının ölüp yeniden başka bir parçasının hayata gelmesi, doğması gibi düşünmeniz gerekiyor. Çok köklü değişimler, gizli gizemli konular tamamen 8. evdir. Aynı zamanda burası tabii ki karmanın evi olduğu için geçmiş yaşamdaki günahlarınızın evidir gibi düşünmeniz lazım. 9. ev en sevdiğim evlerden bir tanesidir. Burası Zodyan Yay burcunun doğal evidir. Ama 9. ev tabii baktığınız zaman 3. evin karşıt evidir. Şimdi 3. ev için ne demiştik? Hemen şöyle bir hatırlayalım. Mesela Türkiye içerisinde işte yurt içinde yaptığınız geziler 3. evdi ya. İşte yurt dışı seyahatleriniz 9. evin konusudur. Yani siz buradan kalktınız Yunanistan'a gittiniz, bu bir 9. evdir. Ama siz buradan kalktınız <laughs> İpsala sınırına kadar geldiniz, bu 3. evdir. Aynı zamanda 9. ev yüksek öğrenim konularını anlatır. Üniversite hayatınız, akademik hayatınız, doktora yaptınız, master yaptınız, bunların hepsi 9. evin konusudur. Aynı zamanda 9. ev hukuksal konuları anlatır. Davalar, mahkemeler, resmi makamlarla olacak işler. Mesela pasaport başvurusu yapmaya gittiniz ya da vize başvurusu yapmaya gittiniz. Bunlar hep 9. evin konularıdır. Sosyal medyayı mesela anlatır, yurt dışı konularını anlatır. Yurt dışına gitmek istiyor musunuz? Yurt dışında bir yaşam var mı? Yurt dışında bir hayatım var mı? Bunlar 9. evden bakılır. 10. ev köşe ev diye tabir ettiğimiz en önemli evlerden bir tanesidir burası da. 10. ev açısından baktığımız zaman burası tabii Oğlak Burcu'nun doğal evidir. 10. ev toplumsal statüyle oldukça alakalıdır. Sizin kariyer konularınız, toplumda kendinizi nasıl görmek istiyorsunuz, kendinizi nasıl var etmek istiyorsunuz, nasıl bir statüyle var olmak istiyorsunuz? Bunlar hep 10. evin konusudur.
Aynı zamanda 10. ev tabii ki 7. evin 4. evi olduğu için baktığınız zaman burası eşinizin ailesini anlatır. Yani kayınvalidemle, kayınpederimle aram nasıl olacak? Beni sevecekler mi? Bunlar hep 10. evin konusudur gibi düşünmeniz gerekiyor. Kariyer hayatınız, astlarınızla, üstlerinizle olan ilişkileriniz, kendi kariyerinizi mi kuracaksınız? Ya da ne bileyim işte özel bir sektörde mi çalışacaksınız? <laughs> İşte devlete bağlı bir kurumda mı çalışacaksınız? Bunların hepsi 10. evden bakın. 11. ev gene 5. ev gibi Zodyak'ın en sevilen evlerinden bir tanesi, en pozitif evlerinden bir tanesidir. Burası Zodyak'ta Kova burcunun doğal evidir. 11. ev açısından baktığımız zaman tabii ki sosyalleşme, yani Kova burcu dediğimiz zaman hemen aklımıza zaten sosyalleşme gelir. Sosyal yaşantımız, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz, topluluklar, gruplar, grupların içerisine çıkma, gruplara hitap etme, bunun yanı sıra sosyal sorumluluk projeleri, derneklerde aktif bir şekilde görev almak mesela 11. evin konusudur. Kariyerden kazandığınız gelirleri anlatabilir. Mesela eşinizin sizden önce çocukları varsa bu 11. evin konusudur. Bunun yanı sıra 11. ev tabii benim en sevdiğim konu olan hayallerin, umutların ve ideallerin evidir. Yani ben hayallerime ulaşabilecek miyim? Ben umutlarımı elde edebilecek miyim dediğimiz zaman 11. evden bakılır. Ve bir de 11. ev kitleleri anlattığı için bazen kitlelere hitap eden insanlar, kitleleri peşinden sürükleyen insanlar da 11. evden çıkar. Yine en karışık, en karmaşık evlerden bir tanesi, hatta <laughs> astrolojide 12. ev. Bununla ilgili bir kitap var. Bilmiyorum şu an basımda olabilir mi, var mı yok mu bilmiyorum ama Gizli Benliğimiz 12. ev. Mutlaka bu kitabı okuyun. İnsan, <laughs> yani 12. ev için kitap yazmışlar. Öyle bir evdir aslında. Çok derin anlamlar taşır. Biraz önce de bahsettiğim gibi karmik evlerden bir tanesidir. Fakat buradaki 12. ev şunu anlatır. Kolektif karmayı anlatır. Yani kolektifle beraber sizin karmanızın ne olduğunu anlatan evlerden bir tanesidir. 12. ev bilinçaltını anlatır. Gizlide kalmış korkularınız, mesela bilinçaltına attığınız konular, bilinçaltında yüzleşmekten korktuğunuz konular, psikolojik durumunuz, eşinizin işi, eşinizin sağlık hayatı 12. evden bakılır. Biraz gizlide saklı da bir ev olduğu için gizli düşmanlıklar da yine ya da gizlenmiş her türlü konu. Bir şeyleri gizlemeye meyilli misiniz yoksa ulu orta <laughs> açık mı yaşamak istiyorsunuz? İşte bu 12. evden bakılır. 2. ev derin psikolojik anlamlar taşıyan, aynı zamanda sezgilerimizi anlatan, yine uzaklıklar, çok uzak mesafeler, mesela izole olmak ya da yurt dışı gibi konularda tamamen 12. evin konusudur. Bu bölümün sonuna gelirken bir sonraki astroloji öğreniyorum videolarında tekrardan görüşmek üzere. Özellikle öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.